안녕하세요 Tankut.
안녕하세요.
잘 지냈어요?
잘 지내세요 hocam.
Harikasın Tankut'cum. Bugün yine seninle süper eğlenceli bir şey yapacağız. Ya buna ders demek de istemiyorum. Bence Korece eğer bir şeyler izleyen arkadaşlarımız varsa dizi, müzik, film vesaire hepsinin ilgisini çeken şeylerden biri de aslında Korelilerin verdiği tepkiler. Çünkü çok farklı tepkiler veriyorlar. Duygularını çok değişik yansıtıyorlar. Bugün biz de 10 yeni sözcükle Koreliler gibi tepki vermeyi öğreneceğiz. Hazırsan başlıyorum Tankut'cum. Çok sık duyduğumuz bir tepki vardır böyle wow süper çok iyi falan derler. Özellikle yarışma programlarını, reality show'ları izliyorsa arkadaşlarımız bunu mutlaka duymuşlardır. T bak. T bak. Hep böyle derler. Oo T bak çok iyi. Harika. Nasıl okunuyor? T bak. Ne diyeyim buna, çok iyi diyeyim yani, wow demeyeyim her seferinde de. Bir şeyin çok iyi olduğunu söylemek istiyorsa Koreliler ne diyor? Oo T bak, T bak diyorlar. Ve diğerine geçiyorum. Yine bir şey çok iyi, muhteşem, böyle süper, perfect diyeceğin zaman ne diyor Koreliler? 짱, 짱, 오, 짱이다, 짱이다 ya da 짱. Bir şey yedi mesela. Çok güzel patbingsu yedi. Kore tatlısı patbingsu yedi. Soruyorum 맛이 어때요? 맛이 어때요? Tadı nasıl? O da diyor ki 짱이다, 짱, 짱이다. Wow, süper. Yani tam olarak böyle aslında süper demek gibi bir anlamı oluyor. T bak, 짱. Bunlar çok benzer tepkiler. Şimdi bir de yine sık duyduğumuz yine wow süper derken kullandıkları bir tepki. Gerçekten Koreliler çok fazla tepki sözcüğü kullanıyorlar. Böyle görmek isteyen arkadaşlarımız böyle Running Man vesaire gibi birkaç tane reality show izleyebilirler. Normal internette falan da kolaylıkla bulabilirsiniz. Ua, ua. Biz wow diyoruz ya, Koreliler uwa diyor. Ua, ua, T bak. Mesela bunu birleştirirler. Ua, T bak. Yine bu da wow anlamına <laughs> geliyor. Ua, T bak, çok iyi, çok iyi gibi kullanabiliyorlar. Şimdi biraz durum değişti. Koreliler böyle bir şeye çok şaşırdığında yok artık, hadi canım falan gibi böyle şeyler söylemek istediğinde ne diyorlar arkadaşlar? Hol, hol. Bu böyle biraz bunu şu ses tonu hol. Ama arkadaşlar bunu lütfen yaşlılara ya da böyle saygı göstermemiz gereken kişilere söylemeyin, olur mu? Çünkü hani Bu tarz tepkiler böyle Kore'de dedik ya, yaşlıya, kendinden büyüğe çok saygı gösteriyorsun. Bu sözcükleri kullanmıyoruz. Aklımızda bulunsun. Nasıl söyleniyormuş bu? Hol aslında, hol. Ama şu böyle yumuşak söyleniyor. Hol. Hani böyle şaşırıyorsun. Hadi canım ya da yani hadi canım ya da nasıl diyeyim işte şaşırma diyeyim buna. Çünkü illa hadi canım gibi değil. Bir şeye çok şaşırdığımızda hol, hol. Biraz daha negatif bir durumda olabilir. Sadece şaşırma da olabilir. Ama böyle çok sık duyduğumuz şeylerden biri. Bir tane daha güzel bir tepkimiz var. Yine bunu bak o yarışma programlarında mutlaka duyarsınız. Hani böyle tam yarışmaya başlayacakları anlarda böyle start veriliyor ya. Orada hatta böyle Kore programları ekrana bu tarz sözcükleri büyük büyük yazıyorlar böyle bu tipografi şeklinde ekrana yazarlar. Bunu da mutlaka görürsünüz. Assa, assa, assa. Hani böyle hadi, hadi başla. Bir şeye başlarken böyle hadi diyeyim hani buna da. <laughs> Ne diyeceğimi de bilemiyorum böyle tepki olunca ama. Assa. Bir şeye başlarken böyle cesaretlendirmek için, yüreklendirmek için kullanılan şeylerden biri de hadi gibi assa şeklinde Koreliler tepki veriyorlar. Şimdi benim bayıldığım, bence pek çok arkadaşımızın da çok sevdiği bir tepki. Aygo, aygo. Bunu çok deriz mesela. Aygoya derler böyle hatta. Ve Kore'de de aynen Türkiye'de olduğu gibi Tankut'cum böyle bölge bölge, şehir şehir kendi şeyleri var. Yerel ağızları var. Hani biz işte şive ağız falan diyoruz ya, aynen öyle. Mesela işte Busan'da farklı, Ulsan'da farklı, Jeonju'da farklı vesaire. Seul'de daha böyle İstanbul Türkçesi gibi orada da hani Korece'nin daha düz versiyonu kullanılıyor. Ama bu aigo, aigo yine yazalım. Aigo. Böyle bütün Korelilerin verdiği bir tepki. Kimisi bunu böyle biraz daha gu gibi söylüyor. Aygu, aygo falan diye. Ama böyle Kore'de acummalar, yani böyle biraz daha orta yaş üstü kadınlar acumma diye hitap ediliyor. Acummalar bunu da çok kullanıyorlar. Dizilerde de çok duyuluyor. Eminim arkadaşlarımız bunu böyle kendileri de söylerken keyif alıyordur. Aygu, Tankut, şimdi diğer sözcüğümüze geçebiliriz diyorum. Ve bu sefer yine bir şaşırma ifadesi. Yok artık, yok artık, olamaz yani. Olamaz böyle bir şey dediğin zaman nasıl diyoruz bunu? 말도 안 돼 ya da 말도 안 돼요. Sonuna şu yo'yu atabiliriz. 안 돼 şeklinde de bırakabiliriz. 안 돼요 şeklinde de bırakabiliriz. 말도 안 돼, 말도 안 돼. 말도. Ne demek maldo? Mal aslında sözcük, kelime, anlam gibi Anlamları var. 안 돼, olmaz, olmuyor gibi. 말도 안 돼, yani anlamsız, manasız, yani yok artık. Tam olarak bunun Türkçesi aslında yok artık, olamaz. Hadi canım gibi. 말도 안 돼, 말도 안 돼요. Bir şeyin olamaz, yok artık ya nasıl olur böyle falan demek istediğimiz zamanlar 말도 안 돼 şeklinde kullanabiliriz. Bir tane daha eminim çok çok sık duydunuz. Hemen yazıyorum. Bence zaten okurken tahmin edeceksiniz. 진짜요. Biraz bir tane ünlem koyalım. 진짜? Bazen şu yo'yu atarlar yine işte hani yo biraz daha saygılı ya. Yo'yu attığın zaman iyice kankalarınla konuşuyorsan 진짜? Ay gerçekten mi? Yine bu da oldukça güçlü bir tepki cümlesi. Çok duyuyoruz bunu. Gerçekten mi? Cidden mi? Hadi canım. Böyle bir şeyin doğruluğunu sorarken ay 진짜? 진짜요? Şeklinde de sık sık duyabiliriz. Bir tane daha var. Bu böyle bir kişi zorlandığı zaman vesaire yine karşılaştığımız aya. Böyle bizim ay gibi aslında tam olarak ay gibi aya. Aya, aya şeklinde de kullanabiliyoruz. Bir tane daha var. Yine ben bunu çok seviyorum. Böyle bizdeki şey gibi ay ödüm koptu der gibi. Ay bir anda oluverdi. 깜짝이야. Oh 깜짝이야 şeklinde tepki verirler. Biri bir kişi aniden korkuttuğunda ya da karşısına aniden bir şey çıktığında bu tepkiyi verirler. 깜, 짝, 이, 야. 아우 깜짝이야. 오 깜짝이야. Böyle biri bir anda birini korkutursa bu şekilde de tepki veriliyor. Ve dedik tam 10 tane tepki sözcüğünü bitirdik. Helal olsun. Gerçekten bu sözcükleri kullanırsanız günlük hayatta tabii ki saygıya dikkat ederek bayağı böyle doğal Koreli gibi konuşuyor olacaksınız arkadaşlar. Size küçük bir sorum var. Bugün dersimizde gördüğümüz aslında tepkilerden bir tanesi. Bir arkadaşım diyor ki ay parmağım kapıya sıkıştı diyor ve ben ona tepki veriyorum. Dı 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 dı. Parmağım kapıya sıkıştı diyen arkadaşıma nasıl tepki veririm? Cevaplarınızı aşağıda bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Annyeong.
안녕.